Şimdi sizlerle birlikte bunu düzenleyeceğiz. Ben aslında küçük sayıdan büyük sayıya kadar yapacaktım ama demin bir şey yaptığım için karıştı. Ve demin şöyle göstereyim. Ama buraya sticker yapıştırdım. Soymuştum aslında o stickerlı yerini uzaylı. O yüzden çirkin durduğu için onu çizdim. Sonra da çirkin çizdiğim için ben de işte şey yaptım. Kronik sticker'ını yapıştırdım. Şimdi bakıyorum. En az 6'dan başlıyoruz. Şöyle koyayım. 6'yı koydum. Sonrasında 15 var. 15'te kırmızı gördüğünüz gibi. Yanına koyuyorum hemen. Ondan sonra kaç? 35. Sonra buna bakalım. Arkadaşlar biz bundan aldık diye dalga geçmeyin. 80'lisini de alacağız. Zamanla. Arkadaşlar arkadan sesler gelebilir. Arkadaşlar.